Evet, Kurban Bayramı'nın 2 hafta gibi az bir süre kalmasına karşın kurbanlıklar satışa çıktı. Evet, Mersin'in Erdemli ilçesinde de tabii ki büyükbaş ve küçükbaş kurban almak isteyen vatandaşlar kurbanlık satış alanlarına akın etmeye başladılar. Ama Erdemli'de bir koç var ki bu normal koçlardan çok farklı ve dikkatimizi çekti. Kurbanlık almak isteyen bir vatandaş da onu gördü ve kurban pazarlığı sonucunda 3000 TL'ye o koçu aldı. Evet, gördüğünüz gibi Oscar. Adı Oscar, 2 yaşında, 90 kilo ağırlığında ve Oscar Kurban Bayramlığı için müştericisine, alıcısına 3000 TL'ye satıldı. Normal koçtan çok farklı. Gördüğünüz gibi yakından da baktığımızda 1, 2, 3 ve 4 tane boynuzu olan bir koç. Oscar ismi de. Bunu 2 sene yetiştiricisi büyüttü ve bu kurbanlık zamanında da satışa çıkardı ve 4 boynuzlu Oscar 3000 TL'ye satıldı.
Oscar'ımız 2 yaşını doldurdu. 2 yaşını doldurdu. 92 kilo canlı kilosu var. Oscar'ımız bunun en büyük, en farklı özelliği dört boynuzlu oluşu. Dört boynuzunun da birbirine simetrik, güzel, yakışıklı oluşu. Bugün Oscar'ımız 3000 liraya Ramazan abime hayırlı uğurlu olsun dedik. Abime kurbanlığı verdik. Yaklaşık, yani şöyle söyleyeyim, tabii bir resmi bir kriter değildi ama yaklaşık 200 binde bir görünen bir şey. Çünkü biz 4 kuşaktır hayvancılıkla uğraşırız. 4 kuşaktan beri ben yaşım da 36, benim bu zamana kadar bu ikinci hayvan karşıma geldi, gelişi. İkinci hayvandır gördüm ama bunu da ilkinden ayıran özelliği bunun dört boynuzunun da birbirine simetrik olarak hemen hemen aynı oluşu. Evet, ben misal ilki iki boynuzları ufaktı. Ama bunlar tamamen gelişti, boynuzları büyüdü. Ondan dolayı da böyle baktığın zaman da çok yakışıklı, çok güzel duruyor. Farklılığı da zaten Ramazan abim hemen fark etti.
Elinize sağlık.
Hemen talipsi de oldu zaten. İnşallah Allah kabul etsin.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Allah niyetini salih eylesin inşallah.
Sağ olun.
Allah borağını kabul etsin.
Allah razı olsun. Dediğiniz gibi Mehmet Bey ilginç. Dört boynuzlu, ben uzun yıllardır kurban kesiyorum ama ilk defa böyle bir dört boynuzlu kurban gördüm. Ümit Bey de söylediği gibi zaten 200 bin ve bir rastlanıyormuş. O da bize kısmet oldu. Cenab-ı Allah'ımızın hikmeti bir yaratılışı yaratmış.
İyi de bir koç, iyi de bakmışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum, iyi beslemişler. Biz de mutluyuz, sevinçliyiz aslında böyle değişik de bir kurban aldığımız için. Onun da mutluluğu, sevinci var içerimizde. Ümit Bey'e, çalışanlarına, yetiştirenlerine buradan hepsine teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ama çok simetrik ha.